Tamam, temas etme. Temas etme, temas etme, gideceğim, kes lan.
Kimse kollukla tartışmaya girmesin. Kimse kollukla tartışmaya girmesin.
Bütün Türkiye'ye sesleniyoruz değerli arkadaşlar. Yeni bir anayasa yapacaksanız, iç barıştan bahsediyorsunuz, toplumsal barış yapacaksanız neyin üzerine kuracaksınız? İnkarın üzerine mi? Tecritin üzerine mi? Yokluğun üzerine mi? Neyin üzerine kuracaksınız? O yüzden artık kapılar açılmalı, artık fikirler konuşmalı.
Tekrar ediyorum. Burada örgütsel propagandaya müsaade etmeyeceğiz. Kabul ettiği terör örgütüyle başladığı siz eş genel başkan da olsanız kimse beni avukat olarak suça teşvik edemezsiniz.
Türkiye'nin toplumsal Türkiye'nin toplumsal bir barışa ihtiyacı var. Bu toplumsal barışın sağlanmasının da adresi bir adres İmralı'dır. Diğer adres Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. İmralı'nın kapılarını açın. Buradan meclise de sesleniyoruz. Meclis bu sorunu bir güvenlik sorunu olarak artık değerlendirilemez. Yeter, yetti.
Burada eş genel başkanın devlet memuru diye hitap ettiği kişi kolluk görevlisi.
Tecrit.
Burada kamunun zor kullanma görevine ilişkin tüm uyarı ve ikazları yaparız. Bunun dışında hiçbir şekilde müdahil olmak istemiyoruz.
Lütfen araya girmeyin. Devlet memuru da küçük bir şey değil. Kolluk kuvveti de, kolluk kuvveti de ondan çok üstün değil. Hepsi eşittir.
Evet, sizin yetkiniz mecliste ise bizim yetkimiz sahada kolluk görevli olarak suçun işlenmesini önlemek.
Ben size cevap vermeyeceğim. Ortamı, ortamı, ortamı provoke etmeyin.
Bu çerçevede eylemin, kanunsuzluğun devam etmesini engelleyici her türlü tedbir alınacak.
Değerli halkımız, değer, değerli halkımız, kolluğun, kolluğun yapmış olduğu,
Tekraren söylüyorum. Sizin devlet memuru diye aşağıladığınız kişi burada kamu görevinin en üstün görevini yapıyor. Devlet güvenliği.
lütfen
Siz meclisteki konuşma özgürlüğünü kullanabiliyorsanız biz bu çerçevede bunu yapacağız.
beyefendi, beyefendi, biz mecliste de konuşuruz, burada da konuşuruz. Sizler, sizler barış umudu